Kavaktan al yazdı diye.
Kazan da sen de Yalıkavak'tan al.
<laughs> Bak sana eminim bizim burası çok daha güzel oradan. Burası çok böyle nasıl bir yer arkadaşlar biliyor musunuz? Ya bildiğin böyle insanların hayalindeki köy hayatı. Babam çok aramış da bir arsa bulayım mı diye. Babama arsayı satmadılar, en son azarlamış adam babamı.
Satlık değil diye yazdı adam.
<laughs>
Kocaman arsa. Ben aradıkça adam en sonunda baktı ki baş edemiyor. Kocaman bir levhaya yazmış. Satlık değil.
Evet hadi kapatıyorum. Evet şimdi babam böyle saçma sapan bir yere getirdi arkadaşlar bizi.
Gel şimdi gidelim oraya, gel o zaman gel.
Oraya zaten yürüyerek gidiyoruz.
Böyle de bir cins var.
<laughs> Baba senin D vitamini ne durumda yazdı altından beri tavanda mı?
<laughs> Dipte.
Dipte dipte.
<laughs>
Ay şuyun da yok alalım, ay bunun da yok alalım.
Kahve.
Ha işte geldik baba. Sen bizi yanlış yere getirmişsin.
Evet.
Burası nasıl bir bölge baba?
Burası muazzam bir bölge.
Efendim baba.
Bak Kemal deden.
Tamam anlat, dinleriz biz. Herkes merak ediyor hikayeleri.
Ehliyet sınavına girdiğimde bana hangi sınıf demişlerdi. Ben de B sınıfı demem lazım.
Fark etmez ya. Yok yok. Fark etmez hangisi
<laughs>
Meral biliyormuş bana.
olursa olsun. TOGG'un tanıtımı var. Gel TOGG'a bakalım.
Evet TOGG'u bir inceleyelim.
Türkiye'nin gururu.
<laughs> TOGG'la beraber bir poz ver baba.
Balıklara bakalım arkadaşlar.
<laughs>
Hay maşallah. Hay maşallah.
Sen
Uzaktan akraba. Temaşa bunlara inanmayacak.
yolda senin benim başım gözüm üstüne. İlk defa vlog çektiğim için şu an alışmaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir vlog çıkacak ortaya. Neler yapmak lazım. Bunları vlogları çeke çeke alışırız. Ben size söyleyeyim. Şöyle 10. vlogda 15. vlogda tam böyle kusursuz her şeyi yansıtabileceğim. Mesela biz babamlarla bir sürü şey yaşadık yine bu tatilde ama çekemedim. Böyle yani baba.
Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Neymiş?
Akşam canlı müzik var mı? Tamam dedim.
Ha, gidiyoruz 3 kişi. Ben zaten yarın sabah gidiyorum arkadaşlar. Bugün son günüm. Son gün babamlarla bir yemeğe yerim. Oradan yatar. Sabah da babam beni havaalanına bırakır. Okan alır. Gideriz Allah'ın izniyle değil mi baba? Siz cumartesi mi pazar mı?
Cumartesi çıkarız.
Siz pazar çıkın anne.
Yok yok abi.
Bu arada videoda olmasak saldırırdı şu an arkadaşlar.
Abi.
<laughs> Sabrediyorum.
Arkadaşlar bu Fleece of Life'la pazarlık halindeyiz. Allah nasip ederse 3-5 güne kadar herhalde opsiyonu bitireceğiz.
Baba WhatsApp durumuna da mı çekiyorsun?
Arkadaşlar Sleep of Life denilen yatla son görüşmelerimizi bugün yapacağız. Allah izin verirse önümüzdeki hafta içerisinde bizim olacak.
Ya Özkan.
Bizim <laughs> olacak diyor.